Herkese selamlar. Ben Mehdi, Matematik Köşesi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Geçen dersimizde hep birlikte harfli ifadeler hakkında konu anlatımı yapmıştık. Bu dersimizde ise soru çözümünü yapacağız. Çok güzel sorular hazırladık ve onları hep birlikte yapacağız. Eğer ki kanalımıza abone değilseniz dersleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayınız. Bir de videolarımız faydalı oluyorsa like atmayı da unutmayınız. Şimdi hemen derse geçelim hazırsanız. Evet, harfli ifadeler hakkındaki soru çözümümüze hemen başlayacağız. İlk sorumuz geçen dersimizde harfli ifadeler hakkındaki anlattığımız kavramlar ilgilidir. Dolayısıyla bakalım hemen sorumuza. 5ab eksi 3b artı a eksi 2 ifadesinin A şıkkında katsayılarını, B şıkkında terimlerini, C şıkkında varsa benzer terimlerini bulmamızı istiyor. Şimdi ilk geçen dersimizde biz terimin ne olduğunu öğrendik. Dedik ki terim artı ve eksilerin ayırdığı harfli ifadelerdir. Sorumuza bakalım şimdi. Bir tane eksi gördük. Şurada hemen. Artı var. Bir tane değer eksi var. Dolayısıyla bunların eksi ve artıların ayırdığı harfli ifadeler bizim terimlerimiz oluyor. Bakalım hemen. 5AB bir terim, eksi 3B bir terim, artı A diğer terimimiz ve eksi 2 de başka bir terimimiz oluyor. Dolayısıyla 4 terimimiz vardır. Hemen yazalım. 4 terim diye. Şimdi katsayılarını öğrendik ondan sonra. Dedik ki her terimin önündeki sayı o ifadenin ya da o terimin katsayısıdır. Hemen birinci terimimize bakalım. 5AB. AB'nin önündeki sayı 5 olduğu için ilk terimdeki katsayımız 5'tir. Devam edelim ikinci terimimize bakalım hemen. B'nin önünde eksi 3 vardı. Dolayısıyla ikinci terimdeki katsayımız eksi 3 olmuş oluyor. A'nın biliyorsunuz arkadaşlar şurasında gizli bir 1 vardır. Dolayısıyla A'nın katsayısı 1 olmuş oluyor. Şurada eksi 2. Harf yok. Sadece sayı vardır ama biz harf yok diyoruz. Aslında arkadaşlar onun da mantığı şu şekilde ki diyelim herhangi bir harf. Şurada A olduğu için ben A'yı örnek veriyorum. Orada aslında 2A üzeri 0'dır. Üslü sayılarda bu konuyu anlatacağız. Diyeceğiz ki her sayının üssü 0 oluyorsa o eşittir 1 olmuş oluyor. Yani şuradaki A üssü 0 olduğu için 1'dir. Dolayısıyla yazılmaz ve gördüğünüz gibi o sayının önündeki sayı eksi 2 olduğu için yine katsayımız eksi 2 olmuş. Dolayısıyla eğer ki bir terimde sadece sayı varsa şunu bilin ki oradaki harfin üssü 0 olduğu için o harf yazılmamıştır orada. Şimdi C şıkkına bakalım. Varsa benzer terimler bulalım demişiz. Benzer terimler neydi? Aynı terim içerisinde harfler ortak olacaktı. Bir de o harflerin üssü ortak olacaktı. Yani tamamen harf konusunda ortak olan iki terimi arıyoruz biz. Bakalım şimdi 5AB terime baktığımızda diğer 3 terimimizde AB harfi ortak kullanılmamıştır. Dolayısıyla 5AB'nin ortak bir terimi yok, benzer bir terimi yoktur.
Eksi 3b'ye baktığımızda yine sadece b kullanılan bir terim olmadığı için yine eksi 3b'nin de benzer terimi yoktur. Aynı şekilde a ve eksi 2'ye baktığımızda onların da benzer terimleri yok. Görüyorsunuz arkadaşlar soruda. Dolayısıyla C şıkkımızın cevabı yoktur deriz. Yani benzer terimi yoktur ve biz bulamadık. Şimdi hemen ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuza baktığımızda 15x kare eksi 3b artı 7b artı 2x kare ifadesinin sonucu kaç olduğunu bize soruyor. Gördüğünüz gibi harfli ifadeler hakkındaki toplama ve çıkarma işlemiye bir örnek soru. Dedik ki toplama ve çıkarma işleminde benzer terimler arasındaki katsayılar yapılıyordu. Yani nasıl? Eğer ki ben ilk benzer terim olup olmadığına bakacağız. Sonra o benzer terimlerin katsayıları arasında toplama varsa toplama işlemi, çıkarma varsa çıkarma işlemi gerçekleşecektir. Bakalım ilk terimimize 15x kare. X kareli bir terim arıyoruz. Dolayısıyla buradaki 2x kare gözümüze çarpacak. Dedik ki şuradaki harfleri görmezden geliyoruz ve oradaki sayılar katsayıları arasındaki işlemi yapalım. 15 artı 2, dolayısıyla oradan 17 gelir. X kareler ortak olduğu için x kareleri yazdık. Şimdi eksi 3b, b'li bir terim, b harfli bir terim. Artı 7b de b harfi içinde olan bir terim. Dolayısıyla ikisi benzer terimdir. Şimdi onlar arasındaki işlemi yaptığımıza bakalım. Eksi 3 katsayısı ilk, yani şuradaki terimimizin 7 artı 7b oluyor diğer terim ve katsayısı artı 7'dir. Dolayısıyla büyük sayıdan küçük sayı çıktı. Yani 7'den eksi 3 çıktı. Oradan artı 4 gelmiş oluyor. Şuradaki ya büyük sayının işareti pozitif olduğu için artı geldi. B'ler ortak olduğu için B'leri yazdık. Gördüğünüz gibi şu an çıkan sonucu daha devam ettiremeyiz. Çünkü arasındaki benzer terim yoktur ve cevabımız bu şekilde kalmış oluyor ve 17x kare artı 4b olmuş oluyor cevabımız. Şimdi üçüncü sorumuza geldik. Üçüncü sorumuza hep birlikte okuyalım. 2b çarpı b eksi 3b kare artı 7b karenin ifadenin sonucunu bize soruyor. İşlem önceliğinde biliyoruz ki eğer ki bir işlemde çarpma, çıkarma, toplama ya da böyle bir şekilde varsa ilk çarpma yapılır. Dolayısıyla ilk şu kısmı halletmemiz gerekiyor. Biz harfli ifadelerin çarpmasını öğrendik ki eğer ki harfli ifadeler çarpılıyorsa sayılar kendi aralarında, harfler kendi aralarında çarpılır. Şuradan da biliyorsunuz gizli bir 1 vardı. Dolayısıyla 2 çarpı 1'den 2 gelmiş oluyor. Harflerin çarpmasında da dedik ki yani eğer ki bir harfli terim çarpılıyorsa üstler toplanır. Oradaki ortak olan harf aynen yazılır ve onların üssü burada gördüğünüz gibi her ikisinde 1 olduğu gibi 1 artı 1'den 2 gelmiş oluyor. Şimdi kalan işlemi aynen aşağı yazıyoruz. Eksi 3b kare dedik artı 7b kare.
Şimdi gördüğünüz gibi eğer biz dedik ki benzer terimli olursa çıkarma ve toplama işlemi devam ettirebiliriz. Bakalım ilk terimimizde b kare vardır. İkincide de b kare vardır. Üçüncü terimimizde de b kare olduğu için biz burada çıkarma ve toplama işlemlerini yapabiliyoruz. Devam edelim şimdi. Harfleri görmezden geliyorduk. Şuradaki b kareleri görmeyelim ve 2 eksi 3'ten eksi 1 gelir. Artı 7'den de büyük sayıdan küçük sayı çıktı. Yani 7 eksi 1'den 6 gelmiş oluyor. 7'nin işareti pozitif olduğu için artı yazabiliriz burada. Yani 6 sayımız pozitif bir sayıdır. Artı yazmasak da olur. Ondan sonra dedik ki ortak olan b kareleri aynen buraya yazabiliriz ve sonucumuz 6b kare olmuş oluyor. Dördüncü sorumuz harfli ifadelerin parantez işlemi ile ilgili bir sorudur. Şimdi hemen hep birlikte okuyalım. Eksi 4a çarpı parantez içerisinde a artı b artı 2ab ifadesinin sonucunu bize soruyor. Şimdi dedik ki bu şekilde yani parantez işlemi varsa biz dışarıdaki olan terimi içerideki her bir terimi çarpacağız. Şimdi eksi 4 A çarpı A dedik ilk. Şurada gizli bir 1 vardı biliyorsunuz. Dolayısıyla katsayılar kendi aralarında çarpılır. Eksi 4 çarpı 1'den eksi 4 geldi. A çarpı A'dan da üstleri her ikisinde de 1 olduğu gibi A kare gelmiş oldu. Şimdi şurada eksi vardır. Şurada artı, eksi çarpı altına eksi gelir yine. Dediğim gibi katsayılar kendi aralarında harfler kendi aralarında çarpılır. Eksi 4 çarpı 1'den yine eksi 4 geldi. A çarpı B olduğu için arkadaşlar şunun mantığı aslında şurada, biz burada eksi 4 AB yazacağız. Ama niye burada işte A olmadığı için biz A yazdık? Şöyle düşünün. Şuradaki terimimize yani eksi 4A terimimize aslında B üssü 0 1 harfimiz vardır. Şuradaki B olan harf içerisindeki orada da A üssü 0 vardır. Dolayısıyla biz dedik ki çarpma yapılırken harfler aynen yazılır ve üstler toplanır. 1 artı 0'dan 1 gelmiş oluyor. Dolayısıyla A'yı aynen o şekilde yazarız. Şimdi burada da B'nin üssü 0 var. İçeride de B'nin üssü gizli bir 1 vardır. Dolayısıyla 0 artı 1'den yine 1 gelmiş oluyor ve B'yi aynen yazdığımızda üssü 1 olmuş oluyor. Onları da yazmamıza gerek yok. Ondan dolayı cevabımız şu şekilde olmuş ya, parantezi dağıttığımızda eksi 4 A kare eksi 4 AB. 2 artı 2 AB'yi aynen aşağı yazdık. Dedik ki çıkarma ya da toplama işlemleri varsa benzer terimler arasında yapılır. Bir bakarız şimdi eksi 4 A kare terimimizi A kareli bir terim arıyoruz ama bizim ifadede yok öyle bir terim. Dolayısıyla bununla ilgili hiçbir şey yapamayız ve onu aynen o şekilde yazarız.
Devam edelim. Eksi 4ab artı 2ab. Baktığımızda AB'ler ortak, yani benzer terimli olduklarını gösteriyor. Dolayısıyla biz onların katsayıları arasında işlem yapabiliyoruz. Eksi 4 artı 2. Büyük sayıdan küçük sayı çıktı. 2. Büyük sayının işareti negatif olduğu için eksi yazdık. Ortak harfler AB olduğu için AB'yi de ekledik ve sonucumuz eksi 4 A kare eksi 2AB olmuş oldu. Şimdi hep birlikte bir sonraki sorumuza geçelim. Beşinci sorumuza baktığımızda şimdi gördüğünüz gibi iki tane parantez var ve o parantezin içerisinde harfli ifadeler var ve onun sonucunu bize soruyor. Yine okuyalım şimdi. 2x eksi 2 çarpı x artı 3 ifadesinin sonucu kaç olduğunu bize soruyor. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar ilk parantezimin içerisinde iki tane terim vardır. Şurada bir eksi ile iki terim birbirinden ayrılmış. Yani 2x bir terim, buradaki 2 bir terim ve iki terim vardı dolayısıyla. İkinci parantezde yine baktığımızda yine iki tane terim vardır. X bir terim artı 3 de bir terim. Dolayısıyla her terimi teker teker çarpacağız. Ne demek? 2x'i ilk x ile çarpacağız. Sonra 3 ile çarpacağız. Ondan sonra buradaki eksi 2 x ile çarpacağız ve ondan sonra 3 ile çarpacağız. Dolayısıyla yazacağız ve çıkan çıkarma ya da toplama işlemleri eğer ki benzer terimli bulabilirsek devam edeceğiz. Olmadı sonucumuz o olmuş oluyor. Şimdi devam edelim. 2x çarpı x dedik. Katsayılar kendi aralarında, harfler kendi aralarında çarpılır dedik. 2 çarpı 1'den 2 geldi. X'ler çarpıldığında üstler toplanır dedik. 1 artı 1'den 2 geldi ve x kare olmuş oldu. Şimdi 2x artı 3 ile çarptığımızda şunu şurada dememiz gerekiyor ki şurada bir tane gizli x üssü 0 vardır. Onu anlattım artık. Şimdi 2 çarpı 3'ten artı 6 gelmiş oluyor. Çünkü 2 de pozitif, 3 de pozitif. Şuradaki x üssü 1 vardır. Gizli 1 vardır. Şuradaki 0, 1 artı 0'dan 1 gelmiş oluyor. Dolayısıyla yazmasak da olur ve şurası x olmuş oluyor. Şimdi eksi 2 x ile çarptığımızda eksi bir sayı burada pozitif. Dolayısıyla eksi gelmiş oluyor. Şurada da 2'nin yanında da bir tane gizli x üssü 0 vardır. Dolayısıyla onu da hemen yazalım. Şimdi katsayılar kendi aralarında çarpılır dedik. Eksi 2 çarpı 1'den eksi 2 gelir. Şurada eksiyi zaten yazmıştık. X'leri çarptığımızda üstler toplanır dedik. Burada 0 vardır. Burada da gizli bir 1 vardır. Dolayısıyla 0 artı 1'den yine 1 geliyor ve dolayısıyla sadece x'i yazarız. Şimdi eksi 2 x üssü 0 daha doğrusu çarpı 3 x üssü 0. Hemen bakalım şimdi. Eksi 2 yani katsayılar kendi aralarında çarpacağız. Şimdi eksi 2 çarpı artı 3. Oradan eksi 6 geldi. X'leri çarptığımızda üstler toplayın. Dolayısıyla 0 artı 0'dan 0 olduğu için biz bir daha oradaki x'i yazmamıza gerek yok. Dolayısıyla eksi 6 olmuş oluyor. Şimdi bakalım benzer terim bulabilir miyiz? Varsa eğer toplama ya da çıkarma işlemimizi hemen yapalım. 2x kare demişiz ilk terimimize. Bakıyoruz x kareli bir terim yoktur. Dolayısıyla onunla ilgili bir şey yapamayız ve onu aynen öyle yazarız. 2x kare yazdık.
Artı 6x eksi 2x. Gördüğünüz gibi x'ler ortak ve benzer terimler. Dolayısıyla onların katsayıları arasında yine işlem yapabiliriz biz. Bakalım artı 6 eksi 2. 6'dan 2 çıktı, 4 kaldı. Artı 4 büyük sayının işareti pozitif olduğu için. X'ler ortak olduğu için yine aynen o şekilde yazılır. Ve eksi 6. Arkadaşlar şunun yanında da x üzeri 0 vardır. Yazmamıza gerek yok, biliyoruz çünkü bunu ve onunla ilgili başka aynı o şekilde terim olmadığı için benzer terim yoktur ve onu da aynen o şekilde yazarız. Şuradaki x üzeri 0'ı yazmamıza gerek yok. Onu sadece göstermek için yaptım. Ve cevabımız 2x kare artı 4x eksi 6 olmuş oluyor. Şimdi bir sonraki sorumuza hemen geçelim. Evet, bir sonraki sorumuza baktığımızda aslında harfli ifadeler arasındaki parantez işlemi ile harfli ifadelerin değerinin karışımı bir soru. Hemen sorumuza okuyalım. A çarpı parantez içerisinde A artı 4 ifadesinde A eğer ki 2 ise sonucu kaç olduğunu bize soruyor. Geçen dersin konu anlatımında dedik ki harfli ifadenin değeriyle ilgili bir soru çıkarsa ve eğer ki bir harf yerine bir sayı bize verdiyse o soruda direkt o sayıyı yazacağız arkadaşlar. Şimdi A yerine 2 yaz diyor bize. Şimdi gördüğümüz her A yerine 2 yazacağız. 2 dedik şuradaki A'dan dolayı A çarpı A artı 4 demişti. Biz 2 çarpı 2 artı 4 yapacağız. Devam edelim. İşlem önceliği biliyoruz ki ilk parantez işlemi yapılır. Dolayısıyla şurayı bir halledelim. 2 artı 4'ten 6 gelir. Yani 2 çarpı 6 olmuş oluyor. O da 2 kere 6'dan da 12 gelir. Basit bir şekilde bu sorumuzu çözdük. Şimdi bir sonraki sorumuza hemen geçelim. Bu soruya baktığımızda y çarpı parantez içerisinde x artı y eksi 1 ifadesinde diyor ki eğer ki x yerine eksi 1 ve 3, y yerine 3 yazarsak sonucumuz kaç oluyor? Gördüğünüz gibi iki tane bilinmeyenli bir ifade, harfli ifade verilmiştir ve o iki harf yerine bir sayı veriliyor ve yapmamız gereken de o harfler yerine verilen sayıları yazmak. Şimdi y yerine 3 vermiştir. Şuradaki gördüğüm y yerine 3 yazarım. Çarpıyı aynen yazdık. Parantezi yazalım. X yerine eksi 1 vermiş. Yani x yerine eksi 1 yaz diyor aslında bize. Şuradaki x yerine eksi 1 yazdım. Artı y yerine 3 yazıyor. Artı 3 dedik. Eksi 1'i de aynen yazdık. Şimdi parantez içini ilk halledelim. Eşittir dedik. 3 çarpı aynen yazdık. Şimdi eksi 1 eksi 1. 2 negatifli tam sayının toplamıdır. Dolayısıyla oradan eksi 2 gelmiş oluyor. Yani parantez içerisinde 3 eksi 2 olmuş oluyor. Devam edelim işlemimize. 3 dedik çarpı 3 eksi 2'den 1 geldi. Şu parantez yazmaya gerek yok. Oradan 1 geldiğini gördük. 3 çarpı 1'den de arkadaşlar cevabımızın 3 olduğunu gördük ve bu sorumuzu bu şekilde bitirmiş olduk. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde bu kadar. Bugünkü dersimizde biz harfli ifadeler hakkındaki bütün soru çözümünü yaptık ve konu anlatımında anlattığımız her konu ve her başlık hakkında en az 2 soru yapmaya çalıştık. Umarım ben soruları iyi bir şekilde size anlatabilmişimdir ama eğer ki sorular hakkında kafanıza takılan yerler varsa yorumlarda mutlaka belirtin ve eğer ki farklı bir soru tipi görüp de biz burada yazmadıysak da belirtin yorumlarda, onu da çözmeye çalışacağız biz.
Derslerimizi kaçırmak istemiyorsanız eğer abone olmayı unutmayınız. Bir de videolarımız faydalı olursa like atmayı da unutmayınız. Bir sonraki dersimiz kadar kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.